Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizde Ankebut suresinin 8. ayetini okumaya, anlamaya ve anlatmaya gayret edeceğim. Cenab-ı Allah bizleri muvaffak eylesin. Mealen Rabbimiz bu ayette biz insanoğluna ana babasına iyi davranmasını emrettik. Bununla birlikte onlar, yani anne baba, ilah olduklarına dair haklarında hiçbir bilgiye sahip olmadığın hususlarda seni bana ortak koşman için zorlarlarsa sakın onlara boyun eğme, sakın onlara itaat etme. Unutmayın ki hepinizin dönüşü banadır. Ve işte o zaman ben size yapıp ettiklerinizi bir bir haber vereceğim. Evet, bu ayeti İsra suresindeki diğer ayetlerle birleştirerek daha iyi anlamaya çalışalım. Cenab-ı Allah bu 23. ayette mealen Rabbiniz kendisini gereği gibi tanıyıp yalnız ona ibadet etmenizi emretti. Bununla beraber anne ve babanıza da iyilikte bulunmanızı size emretti. Eğer anan ya da baban ya da her ikisi senin yanında yaşlanacak olurlarsa sakın onlara öf bile deme. Sakın onların hallerinden tiksinme. Sakın onları azarlama. Onlara güzel ve hoş sözler söyle. Onlara sevgi ve şefkatle tevazu kanatlarını indir ve onlar için şöyle dua et. Rabbim, nasıl ki onlar beni küçükken sevgi ve şefkatle besleyip büyüttülerse, sen de onlara öylece sevgi ve şefkatinle muamele et diye dua et. Evet, şimdi tekrar Ankebut suresindeki 8. ayete dönecek olursak, Cenab-ı Allah burada anne babaya şirkte itaat yok diyerek kesin bir emir vermektedir. Ama diğer konularda ne yapılacağını da nasıl davranmamız gerektiğini de bize emretmektedir.
Netice olarak diyebiliriz ki Yüce Allah bu ayetle beraber diğer okuduğumuz ayetlerde de insanlığın uyması gereken temel ilkeyi gündeme getirmekte ve bize çözüm sunmaktadır. Ana babaya iyilik yapmak, onlara iyi davranmak, onları üzmemek, onları itmemek, onların onurlarını, gururlarını rencide etmemek ve onlara kol kanat germek işte bu ilkeyi teşkil etmektedir. Yine bu ayet aile içerisinde inanç çatışmasına ve kültür çatışmasına da ışık tutmaktadır. Bugün dünya insanlığının en önde gelen sorunlarından biri de aile içi çatışmalardır. Hepimiz bunun sıkıntısını çekiyoruz. Ana baba nesli ile çocuklar nesli arasındaki çatışma bugün hepimizin ciğerlerini yakmaktadır. Adeta aileyi çürütmektedir. Aile çürürse unutmamak lazım ki toplum da çürümektedir. Onun için aile temellerini sağlam kurmayan toplumlar çürümeye, yok olmaya, mahvolmaya mahkumdurlar. İşte bundan dolayıdır ki aile içerisindeki çatışmayı önleme adına Cenab-ı Allah bu tavsiyeleri bize emretmektedir. Rabbimiz bu tavsiyelere uyan, anne babasına iyi muamele eden, onları koruyan, onların onurlarını gelecek nesillere aktarabilecek olan evlatlar ve nesiller yetiştirebilmeyi bizlere nasip eylesin.